Again, how are you doing?
Kıbrıs'ta Türk ve Rum liderler arasında Mayıs ayından bu yana devam eden müzakereler sonrası yeni kurulacak devletin unsurları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri Mustafa Akıncı, Kıbrıs Barış Harekatı'nın 41. yıl dönümü törenlerine katılmak üzere adaya gelen yabancı gazetecilere konuştu.
We will come to a conclusion in the matter of months rather than years.
Böyle devam ederse Kıbrıs sorununa çözüm yıllar değil aylar içinde bulunabilir.
Because, dear parliamentarians,
1968 yılından bu yana neredeyse yarım asırdır müzakere halindeyiz.
we have been negotiating for the last almost half century.
Artık pazarlığı yapılmayan hiçbir şey kalmadı.
The starting date of
Akıncı, gizli yürütülen pazarlıklarla ilgili de ilk kez ayrıntı verdi. Garantörlük sistemi dışında tüm konuları ele aldıklarını açıkladı. Hassas olan toprak konusu, Türk ve Rumlara bırakılacak yüzdelik oranlar ve paylaşılacak yer isimleri sona bırakıldı.
and I believe that there is a chance that we
Kurulacak yeni devletin ismiyle ilgili de ilk sinyali verdi. Birleşik Kıbrıs Federasyonu adı gündemde. 2004'te Rumların reddettiği Annan Planı'ndaki isim Birleşik Federal Kıbrıs Cumhuriyeti'ydi. Yeni devletin belirgin hale gelen özellikleri ise şöyle. Federasyonu Kıbrıs Türk ve Rum kurucu devletleri oluşturacak. Her kurucu devletin kendi içinde ayrı bir vatandaşlığı olacak. Yeni federal devletin alt ve üst olmak üzere iki parlamentosu olacak. Kıbrıslı Türk ve Rumlar istedikleri bölgede ikamet edebilecek. Türk kurucu devletine yerleşecek Rumların ya da tam tersi Rum tarafına gidecek Türklerin yaşadıkları kurucu devlette yerel ve Avrupa Parlamentosu seçimlerinde seçme ve seçilme hakları olacak. Ancak bulundukları kurucu devletten federal parlamentoya gidecek milletvekilleri için seçme ya da seçilme hakları olmayacak. Federal devletin polis gücü Türk ve Rumlar arasında yarı yarıya ya da %40 Türk, %60 Rum olacak. Milli ordu olup olmayacağı da müzakere ediliyor. Taraflar Doğu Akdeniz'deki doğalgaz konusunda müzakereler sürerken pürüz yaratacak sondaj gibi adımlar atmama konusunda da anlaştı.